Evet sevgili arkadaşlarımız, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bir gün suda beklettiğimiz ve daha sonra bir günde kurumaya bıraktığımız limon çekirdeklerini şöyle dışındaki zarlarını soyacağız. Aynı şurada görüldüğü gibi. Bunları tek tek soymamız gerekiyor. Çekirdeğine zarar vermeden. Şöyle. Zaten suda beklediği için ve kuruduğu için kolayca ayrılıyor. Evet, şöyle. Evet, soyduğumuz kabuklar şu şekilde. Bunları daha sonra peçeteyi ıslayıp filizlendirmeye bırakacağız. Ben şöyle göstereyim size. Zarı soyulan limon çekirdekleri. Ben hepsini soymayı göstermeyeceğim. En son hepsini bitirdikten sonra tekrar karşınızda olacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün çekirdekleri soydum. Şöyle göstereyim. Tek tek hepsini zarlarından ayırdık. Ve bunları birazdan çimlendirme aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, videomuzun bu bölümünde de kabuğundan ayırdığımız limon çekirdeklerini filizlenmek için peçeteyle ıslatacağız ve birkaç gün bekleteceğiz. Evet, öncelikle çimlendireceğimiz peçeteyi ıslıyoruz. Her tarafının ıslak olması lazım. Daha sonra limon çekirdeklerini belirli aralıklarla peçetenin üzerine yerleştiriyoruz. Şöyle koyalım, katlama payı bırakalım. Biraz daha ıslatıyorum. Sonra peçeteyi katlıyorum.
Bir tane poşetin içerisine koyacağım. Hava almayacak şekilde. Birkaç gün karanlık bir yerde bekleteceğim ve daha sonra çıkan sonucu tekrar göstereceğim. Bunu böyle güzelce poşetliyorum. Poşetle şöyle güzelce ağzını kapatıyorum. Evet, içinde biraz da hava olacak. Şu şekilde bakalım bizi nasıl bir sonuç bekleyecek. Evet değerli izleyenler, elimde 3 tane limon çekirdeği kaldı. Şöyle. Bunları da şu pet bardağın içine dikeceğim. Gerçekten merak ediyorum nasıl bir sonuç olacak acaba. İnternetten görüyordum, ben kendim de yapmak istedim. Bakalım bizimki de internetteki gibi olacak mı? Bayağı bir ıslayacağım. Toprağın çökmesi için. Daha kamerayı şöyle yapayım, göstereyim. Sonra çekirdeklerimin sivri yerleri şöyle aşağı gelecek şekilde içine batırıyorum. Çok fazla derin olmayacak. Bunu da güneş görmeyecek bir yere koyacağım. Bakalım bundaki durum nasıl olacak. Evet sevgili arkadaşlarımız, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bundan yaklaşık 18 gün önce sizlerle birlikte limon çekirdeklerini, karpuz çekirdeklerini çimlendirmiştik ve 18 gün sonra bakalım çimlenme olayları nasıl oldu, bunlara bakacağız. Bu bardaklarda da birine 3 tane limon çekirdeği dikmiştik. Yalnız bu büyümüş ama bunda ne olduğunu unuttum. Daha sonra büyüdükçe ne olduğuna bakacağız hep birlikte. Dilerseniz önce şu limon çekirdeklerini merak ediyorum ben, acaba nasıl oldu? 18 gün boyunca, yani o ilk videoyu çektikten bu yana hiç açıp bakmadım. İnternette izlediğim kadarıyla baktım. Nasıl yapıyorlarmış, neler yapıyorlar, onları izleyerek ben de kendim bir şeyler yapmaya çalıştım. Şöyle dışından baktığım kadarıyla çekirdeklerde filizlenme görüyorum.
Hemen şöyle poşeti açayım. Biraz daha yakınlaşayım ben şöyle. Siz de görün. Evet, 18 gün oldu ama peçete hala ıslak arkadaşlar. Şöyle ben bunları nazikçe, oho, bakın havludan çıkmış kimisi. Şimdi ben kameranın açısını değiştireceğim. Buralara odaklayacağım kamerayı. Daha yakından görmeniz için bakalım neler değişmiş. Evet arkadaşlar, kameranın açısını değiştirdim. Şöyle de odaklama yapayım, sorun olmasın. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Filizlenen limon çekirdekleri. 18 gün, yani ayın 27'sinde yapmışız ilk kaydı ve bugün ayın 15'i, 15 Temmuz. O zamandan bu zamana tam tamına 18 gün geçmiş ve 18 gün sonra ben de cidden merak ettim. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah maşallah maşallah. Şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Hemen hemen çıkmayan yok gibi. Daha da yakından göstereyim ben sizin için şöyle. Bakın görüyor musunuz? 18 gün geçti arkadaşlar. 18 gün içinde ıslak havluyu havlunun içine serpiştirdim ben bunları. Görüyorsunuz. Şurada bir tane de küçük kalmış. Onda da çıkacak yani. O da inşallah çıkmayacağım dememiş. Limonlarda durum böyle. Ben bunları ufak 5 litrelik pet şişeler var. Ağızlarını kesip toprakla, dışarıdan marketten aldığım toprakla tek tek artık toprağın içine, saksının içine, yani pet şişeyi saksı yapacağım. Onun içine bunları tek tek dikeceğim arkadaşlar. Biraz önce demiştim, şunun içine ben 3 tane kalan limon çekirdeklerini dikmiştim. Bir tanesi görüyorsunuz şöyle filizlenmiş. Şu arada bir tane var ama tam buradan belli olmuyor. Hafif boy vermiş bir tanesi. Evet şurada. Bakın parmağımın ucunda şurada. Belki gözükür, bilemeyeceğim. Şöyle yakınlaştırayım. Arada bir tane.
Evet. Şunu merak ediyorum ben. Bunun ne olduğunu <laughs> çözemedim. Zamanında atmışım içine. Büyük ihtimal ya bu çeri domatesi fidanı ya da nane fidesi tohumuydu. Bunu zamanında ben ekmişim böyle. Gene aynı zaman diliminde sanırım ama maşallah ne güzel böyle şekil almış. Artık üründen anlayacağız ne olduğunu. Ve ben aynı zamanda karpuz da yapmıştım arkadaşlar. Karpuz çekirdeklerini de filizlendirmiştim. Onu da şöyle kutunun içine koymuştum. Zannedersem dışarıdan nasıl bir şekil olduğu anlaşılıyor değil mi? Şöyle yakınlaştırdığım zaman siz de beyaz beyaz göreceksiniz. Ben tekrar kameramı şöyle ayarlayacağım affınıza sığınarak. Ve yine aynı zaman diliminde diktiğim karpuzları çıkaracağım şöyle. Oho! Bunlar fidelikten çıkmış, resmen ağaç olmuş arkadaşlar. Bakın hala ıslak, nemli. Yani içi de nemli, görüyorsunuz buharlardan zaten. 18 gündür bu bunun içinde muhafazaydı. Yalnız bu ağaç olmuş. Ben bunu nasıl açacağım bilmiyorum zarar vermeden. Böyle olduğu gibi toprağın içine diksek olur mu? Bakın her yerinden kök salmış. Hala da nemli. Bakın görüyorsunuz bunlar canlı canlı kökler. Bunu nasıl açacağım bilemedim. Şöyle yanlarından yavaş yavaş zarar vermeden açacağım arkadaşlar. Ben bunları tesadüfen hani öyle hiçbir şeye, hiçbir kurala bağlı kalmadan tamamen internette, YouTube'da diğer arkadaşların videolarını izleyerek kendim böyle heveslendim, yapmak istedim. İşte limonları şöyle göstereyim. Limonları bildiğimiz el havlusunu ısladım, böyle iyice her yerini ısladım. Çekirdekleri koydum. Zaten videoda gördünüz. Üstünü kapattım. Fısfısla tekrar sıktım, ısladım. Şu poşetin içine koydum. Hava almayacak şekilde. İşte ondan sonra karpuz çekirdeklerini aynı şekilde el havlusunu, mutfak havlusunun, yani kağıt havlunun içine serpiştirdim ve onu da şu kutunun içine, bildiğiniz şeffaf kutular var hani, onların içine koydum. Ama karpuzların ben bu kadar gelişeceğini hiç tahmin etmedim 18 gün boyunca. Yani bunlar bildiğiniz ağaç olmuş yani. Şöyle şurada açayım da.
Oho. Oo. Bu ne ya böyle? Arkadaşlar görüyor musunuz? İnanılmaz, bambaşka bir dünya çıktı karşımıza resmen. Farklı bir boyut çıktı ya. Bu 18 günde ne olmuş burası böyle? Hiç bakmadım ben buna. Eyvah eyvah eyvah. Vay ki vay. Ben bunu nasıl dikeceğim şimdi saksıya? Hadi bakalım. Bilen arkadaşlar <laughs> cevap yazarsa sevinirim. Görüyorsunuz değil mi karpuzları? Bakın tek tek inanılmaz bir görüntü almış arkadaşlar. Yani 18 gün sonunda buradan bile çıkıyor yani. Bakın maşallah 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 diyemeden alamıyorum. Çünkü bu benim ilk yaptığım bir deney mi diyeyim artık, heves mi diyeyim bir şeydi. Ama galiba sonucunu güzel aldık. Şöyle bakıyoruz. Yani 18 günde bunlar ağaç olmuş resmen. <laughs> Şunların güzelliğine bakın. Bunları tek tek artık saksıya ya da dediğim gibi pet şişelere dikeceğim. Ben pet şişelerimi de ayarladım. Onları da şöyle göstereyim. Yani şunun yaklaşık şu seviyeden, şöyle göstereyim hatta, şu seviyeden falan kesip böyle boş duracağına evde saksı olsun diye faydalanıyorum arkadaşlar. Son kez şöyle karpuzlar görüyorsunuz. Bunun ne olduğunu bilemedim. Yakında görürüz inşallah. Limon ve bunlar da taze limonlar. Ama ben buna inanamadım yani. Bu dolabın içindeydi. Hani bu kutunun içine koymuştum. Şunun içine. Kutunun içindeydi. Islaktı. Yani 18 günde gerçekten bir mucize gerçekleşmiş. Bunları artık tek tek ayıracağız zarar vermeden. Ve ben size kendi yetiştirdiğim domateslerimi, biberlerimi de göstermek istiyorum. Onlar da balkonda. Onları da şöyle bir kısaca göstereyim ben size hemen. Evet arkadaşlar, bunlar domateslerim. Şöyle göstereyim.
Bunlar domatesler. Hatta görüyorsunuz bir tane şurada. Ve şunlar da yeni. Şurada bir tane küçük var. Bunlar da çiçek. Şöyle bakıyoruz. Arada bir tane domatesimiz var. Bunlar da domates. Şunlar biber ama henüz daha çiçek açmadı. Biraz karışık oldu yani ilk acemiliğimiz olduğu için. Bu da salatalık. Henüz salatalıklarda da henüz bir hareketlilik yok. Bunlar salatalıklarımız. Evet, şurada biberlerimiz var. Bakın şöyle göstereyim. Evet, şurada bir tane. Başka şuralar çiçek açmış. Evet, şurası. Şöyle. Burada da çileğimiz var arkadaşlar. Şöyle. Ben bundan iki tane meyvesini yedim. Şöyle göstereyim. İki dal çileğim var. Böyle arada çiçek açıyor bunlar. Evet, burada da domateslerimiz var. Şöyle. Bunlar da daha henüz yeni çiçek açmış. Ve bu da fesleğen. Fesleğen olduğu zaman bitkiye sinek ya da böcek herhangi bir şey gelmiyormuş. Evet arkadaşlar, yaptığımız fideler, filizler ve balkonumdaki domatesleri, biberleri, salatalığı ve çilekleri gördünüz. Bunların hepsini ben tamamen yani bir ürün almak amacıyla değil de bir hobi amacıyla, hani belki çıkar çıkmaz diye ümitleniyordum ama domateslerim böyle gördüğünüz gibi 3-4 tane domates var. Biberler çıktı, çilekler oldu. Yani bunlar oldukça insana bir huzur geliyor. Bunlara bakmak, bunları sulamak, bunlarla uğraşmak güzel şeyler gerçekten. Yani herkese tavsiye ederim. Yani vakti olup da yapmak isteyenler yapabilirler. Gördüğünüz gibi saksıları gördünüz, toprağı gördünüz. Toprağı market ismi vermeyeceğim ama bazı marketlerde satılıyor böyle 10 litrelik falan. Fiyatı da gayet makul. Evde ben bunları balkonda işte dediğim gibi ortalığı fazla batırmadan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunları da şöyle göstereyim. Karpuzu, limonu şöyle ve bunları artık bir şekilde ekeceğiz toprağa. Bakalım bunların büyüdüğünü de göstereceğim. Yani çekeceğim tek tek karpuzları, limonları tek tek göstereceğim.
Evet değerli arkadaşlar, biraz önceki limon çekirdeklerini, filizlenen limon çekirdeklerini gördüğünüz gibi bu görmüş olduğunuz 5 litrelik su kabını kestim ve içine biraz torflu toprak koydum. Marketten aldım dediğim toprağa koydum. Şöyle göstereyim. Belli aralıklarla çok böyle derine saplamadan ufak ufak yerleştirdim. Ve can sularını vereceğim şimdi. Hep birlikte dilerseniz şöyle can suyunu verelim. Çok böyle sulamak yerine sadece fıs fısla yeterli olacak kadar hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle göstereyim son kez. Evet, filizlenen limonları görüyorsunuz. Bunları böyle şimdilik az güneş alan bir yere koyacağım. Biraz böyle canlansınlar, kendilerine gelsinler. Daha sonra normal bir yere, balkona falan almayı düşünüyorum. İleriki zamanlarda tekrar limonların nasıl geliştiğini sizlere göstereceğim. Ayrı bir video çekeceğim onun için de. Yine takipte kalırsanız ve videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yine tekrar böyle ufak ufak videolar çekmeye çalışacağım. İnşallah sürçülisan ettiysek affola diyelim. Beğenmişsinizdir videomu. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın diyelim. Ve bu videomuzu da burada bitirmiş olalım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.